Evet çocuklar, şimdi Resul Ömer'in saçlarına <laughs> veda ediyoruz.
Hadi bakalım hadi.
Resul, hadi tıraş vakti.
Ya.
Resul, saçlar gidiyor artık. Keltoş kalacaksın. Evet, böyle hatıra kalsın diye çekmek istedik. Sen tut onu. Cesur sen otur, tut Resul düşmesin. Belinden tut, belinden. İki elinle tut bakalım, kavra.
Tutuyor.
Belini kavra.
Anne.
Resul'ün belini kavra güzelce. Orasını tutma. Sırtını tut.
Aa, ağlamıyor.
Aa.
Anne ağlamıyor.
<laughs> Resul. Saçlar gitti gitti bebeğim. Keltoş kalacaksın şimdi.
Hayır.
C E gülüyor musun sen? Makinamızı ayarlıyoruz. Ayarlamamışız galiba düzgün. Meryem siz bu tarafa geçin bakalım, Resul korkmasın. Evet, Resul bebek korkmuyor bakın. Hira dağılmasın, koyun saçlarını tartacağız bakalım kaç gram çıkacak.
Anne o, an, anne o saçları atma, böyle hatıra kalsın.
Tamam, ellemeyin, orada kalsın. Resul ellemesin.
Ya anne bu ağlamıyor.
<laughs> Resul. Resul kuzenler de burada. Gel toş oldun sen. <laughs> Ne kadar da keyfin yerinde senin, saçlar gidiyor. Bak bak dayımız saçlarımızı kesiyor. Resul keltoş oldu çocuklar. Meryem dağılmasın Meryem.
Tamam böyle kalsın.
Meryem dağılmasın, saçlara dokunmayın siz. Sen Resul'ü tut bakalım düşmesin.
Düşüyor valla.
Evet, Resul'ün saçları gitti. Sen keltoş oldun artık bebeğim. Eyvah, yeni hali. <laughs> Resul nasıl sevinçli görüyor musunuz?
Amine'yi de keltoş yapalım.
<laughs> Amine sen de keltoş olacaksın mı? Bak bak.
Uy, bunun için
Resul nasıl da seviniyor. Hiç ağlamıyor, bakın gülüyor, keyfi yerinde. <laughs> Resul, Resul Ömer. Keltoş bebek.
Leyla.
Resul Ömer artık keltoş kaldı.
Amine'yi de yapın.
Evet, inşallah saçlarımız daha da güzel çıkar. Resul bir yaşına girdi, o yüzden bebeklik saçını daha yeni kesiyoruz.
Niye kesiyorsunuz?
İlk defa Resul'ün saçlarını kestik.
Otur şöyle, otur şöyle.
Tut bakalım Resul'ü. Evet, ilk kez Resul'ün saçı kesiliyor çocuklar. Bebeklik saçlarına veda ettik. Bakın her yer saç oldu. Resul, ne yapıyorsun sen?
Ama başını yıkatın.
Ellerine gelmesin anneciğim, ağzına koyarsın sonra.
Amca Resul'den sonra Amine.
Şöyle.
Hayır hayır, Amine'nin saçı değil. Ana.
Ne oldu?
Tamam çocuğu tut.
Tut onu sen. Tut böyle. No. Asel seni de mi keselim saçını?
Büşra önden saçı alsana yüzünden.
Ay gözlerine saç geldi. Dur dur, ağzına giriyor.
Sana onu alsam kız.
Dur aa dur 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 Resul dur.
Sen keltoş. Çocuk oldu.
Resul dur, sakın saçları yeme.
Bu sefer daha çok
Sonra miden bulanır senin.
Aa! Ama ya! Bu benim.
Bu benim oldu.
Aa, bağırmayın ama.
Benim oldu.
Hayır, oraya koy, tartacağız. Resul'ün saçları kaç gram çıkacak.
Ona göre hayır vermesi lazım.
Evet, hayır dağıtacağız ona göre.
İlk saç, ağzında saç mı var yiyor?
Saçlarını tartalım. Vallahi bilmiyorum ki, girmiş olabilir.
Yok, o hep öyle yapıyor. Yani.
Girmesin. Şöyle sonra buralara iyice yapalım.
Oğlum bir tutsana.
Tut Resul'ü böyle. Resul.
Baba şurada kulağının şurasında da var.
<laughs> Dur, baban yapacak.
Durun durun hepiniz çocuğu tutmayın.
Sonra üstten geçecek.
Ver ben çekeyim sen.
Dur bakalım Resul.
Baba kulağının
Senin her
Bir
şurasında da var.
yerine girmiş.
saniye oğlum.
Ben tutayım seni güzelce. Şöyle çevireyim biraz.
Resul gözünü kameradan da ayırmıyor.
Ne oldu? Ön taraflara iyice vuralım dayı. Çünkü güzel gelsin. Resul.
Erkeği Allah aşkına.
Amine.
Amine'dir.
Amine her yerde.
Alsana onu Hira. Hira onu alır mısın?
Resulcan. Resul Ömer gitti saçlar.
Bu saçlar gibi.
Kurtulduk. Bak Meryem her yer saç olur.
Meryem ellemeyin saçlarını.
Ellemeyin dedim size. Kayın kenara. Asel bak ellerinize bulaşır hep.
Asel eline bulaşacak.
Evet, sonra ağzınıza koyarsınız elinizi. Ağzınıza girer.
Amca şuraları sanki biraz saçlı. Bir de orası anlı değil mi?
Bir şey olmaz.
Her tarafında var.
Güzel gelsin. Şöyle yapabilir.
Oralarını evet tam alsın ki güzel gelsin. Ne oldu bebeğim? Senin saçını mı kesiyorlar?
Şöyle dayı gel.
Senin saçını mı kesiyorlar?
Çok geldin sanki.
Hı?
Sen gülüyor musun? Çok güzel
Her yeri saç
Keltoş daha iyi.
oldu.
oldu. Dur dur.
Çok
Gel.
Sonra başını yıkayacağız Resul'ün.
beğendik.
Resul bıcı bıcı da yapacak.
Geldim.
Bu çocuğun sürekli ateşi var.
Bence
Hiç görmedin.
Sıcak değil ki başı.
Nasıl sıcaktı? Vallahi sı- La bunu tut kafası.
Durun durun durun.
Büşra kafasını tut onun.
Tut bak.
Yoruldu artık.
Dur.
Çocuklar, <laughs> keltoşumuzun yeni hali. Beğendiniz mi siz benim keltoşumu? Ay ay benim oğlum keltoş olmuş ya. Gel oğlan. Çok güzel oldu böyle. Yakışma. Yakup artık keltoşumuzun uykusu geliyor. Arkadaşlar vurma oğluma. Kanalımıza <laughs> abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın benim keltoşumun uykusu var birazcık. Hadi bay bay. Ne yapıyorsun sen ona ya?
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Aa düştü düştü düştü.
Abiye düştü.
Hadi uyku vakti bebeğim.